Merhaba, ismim Ali Ölçer. Smarttaxi'nin kurucu ortağıyım. Smarttaxi olarak İstanbul içerisinde bulunan yedi yüz arabada ekranlarımız var. Bu ekranlar üzerinden yolculuk boyunca yolculara içerik gösterimi ve kampanya gösterimi sağlıyoruz. AppLogist'le birlikte hem Android uygulamamızı hem de web tarafını geliştirmiş olduk. altı aylık uygulama geliştirme sürecinden sonra yaklaşık üç yıldır bakım ve ek geliştirme konusunda kendilerinden hizmet alıyoruz. Her startup'ın kendine göre farklı ihtiyaçları olduğunu bilmeleri ve daha önce yapmış olduğumuz toplantılarda Smarttaxi'ye göre farklı çözümler üretebileceklerini görmek bize güven vermiş oldu. Smarttaxi olarak sunmuş olduğumuz hizmet yedi gün yirmi dört saat devam ettiği için bizim anlık olarak erişebileceğimiz ve destek alabileceğimiz bir ekibe ihtiyacımız vardı. AppLogist tarafı da bize bunun için dedike bir ekip sağladı. Çalışmış olduğumuz reklam ajanslarının yapmak istediği farklı kurguları hızlı bir şekilde sisteme adapte edebildiler. Bu da bize yeni gelir modelleri oluşturdu. Projeyi en az bizim kadar sahiplenmiş olduklarını gördük ve bu tutumları birlikte daha keyifli çalışmamızı sağladı. Tecrübeli ve dinamik bir ekibe sahipler. Zamanlama konusunda da çok hassaslar. Bu sebeple AppLogist'le çalışmayı herkese tavsiye edebilirim.